Şimdi sabah namazı ile ilgili birkaç şey söyleyeyim. Biliyorum e, birçoğumuz Ramazan ayında sabah namazını kılıyoruz ama diğer zamanlarda sabah namazı konusunda çok e, tembeliz. Da, sabah namazı, bütün namazlar önemli. Beş vakit farz önemli. E, Efendimiz Müslim'in bir rivayetinde sabah namazını kılan kimse Allah'ın himayesindedir diyor. Şu demektir yani hiçbir başına felaket gelmeyecek mi? Her şey olabilir. Ama başına gelecek sıkıntılar ve benzeri her şeyden dolayı mükafatı çoğalacaktır. Gelecek zararlar daha rahat aşılacaktır. Bu nedenle sabahleyin rızıklar taksim edilirken günlük rızıklar Allah'ın huzuruna sabah namazıyla çıkmak en doğru olandır. Sabah namazının farzını kılın. Hatta Hazreti Peygamber e, bunun sevabını anlatırken camide kılmanın insan emekleyerek bile olsa gider ve kılar diyor. Sabah namazı vakti özel meleklerin yeryüzüne inmiş olduğu, müminlere dua ettiği, evlere daldığı ve evlerde kimin secde ettiğini kontrol ettikleri saatlerdir. Rızıklar o saate taksim edilir, dualar o saate kabul edilir. Rahmet ve bereket sabah namazı vakti daha çok gelir. Bu nedenle lütfen geceleyin çok geç uyumuş olsanız bile, yani gündüz beş vakit namazı kılın, sabahleyin de sabah namazınızı lütfen ihmal etmeyiniz ve sabah namazını e, mutlaka kılın. Çünkü sabahta kişi dua eder, sevabı arzu ederse Allah günahlarına kefaret eder. Hasta olanlar bu niyete dua ederse umulur ki Allah duasını kabul eder. Efendim buyurunuz, sorunuzu alalım.